Merhaba sevgili izleyicilerim. Sizin alıştırma yapmanız dersi daha bugün çıkarmadım. O yüzden şimdi çıkartıyorum. Uyumadan önce muhakkak muhakkak alıştırma yapmanızı tavsiye ediyorum. Bugünkü derste sizlere Almanca'da sıkça kullanılan ve oldukça önemli bir fiil olan einladen kelimesini anlatacağım. Bu kelimenin Türkçe karşılığı davet etmektir. Almanca'da sık sık kullanılan bu fiil bir kişiyi veya birkaç kişiyi bir etkinliğe, buluşmaya veya evinize davet etmek anlamına gelir. Şimdi einladen kelimesini daha yakından tanıyalım ve nasıl kullanıldığını öğrenelim. Dersimizde aile fertlerini davet edeceğiz. Die Familie, aile. Ich lade meine Schwester ein. Kız kardeş, Schwester. Erkek kardeş, Bruder. Ich lade meinen Bruder ein. Abi kavramı Almanca'da yok, Bruder denir. Ich lade meinen Bruder ein. Teyzemi davet ediyorum. Bu kolay, bunu tanıyorsunuz. Ich lade meine Tante ein. Halamı davet ediyorum. Çok kolay. Ich lade meine Tante ein. Amca neydi? Kolay. Ich lade meinen Onkel ein. Dayı da kolay. Ich lade meinen Onkel ein. Dede ilk defa duyacaksınız. Der Opa. Ich lade meinen Opa ein. Bu Opa halk dilinde çoluk çocuk falan dede derken Opa kullanılır. Veya büyük baba denir ya bizim de Türkçe'de hani. Ich lade meinen Großvater ein. Büyük baba veya dede. Anneanne dediğimizde Oma. Ich lade meine Oma ein. Veya babaanne de Oma. Veya dediğimiz gibi babaanne, ich lade meine Oma ein. Babaanne veya anneanne aynı zamanda Großmutter. Ich lade meine Großmutter ein. Babaanne veya anneanne de büyük anne diye bir kelime olmadığını düşünüyorum Türkçe'de. Ama Almanca'da böyle Großmutter, yani aynı hani büyük baba gibi dede, Großvater, Großmutter.
Annemi davet ediyorum. Ich lade meine Mutter ein. Babamı. Ich lade meinen Vater ein. Babanı davet ediyorum. Ya senin babanı. Ich lade deinen Vater ein. Senin anneni davet ediyorum. Ich lade deine Mutter ein. Yaramaz bir çocuk var. Onun babasını davet ediyorum. Ama o erkek. Mesela erkek öğrenci. Ich lade seinen Vater ein. Erkek öğrencimin annesini davet ediyorum örneğin. Ich lade seine Mutter ein. Veya kız ise öğrenci mesela babasını davet ediyorum ama kızın. Ich lade ihren Vater ein. Veya kız öğrenci mesela annesini davet ediyorum. Ich lade ihre Mutter ein. Veya onu kendisini davet ediyorum ama kız. Ich lade sie ein. Eğer erkekse ich lade ihn ein. Öğrendiniz. Tekrar etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? Kulağınız alışsın. Çünkü akıcı konuşurken datif miydi, akusatif miydi, hangi haldeydi, artikeli neydi diye düşünmenize gerek yok. Kulağınız alışsın, birkaç kere dinleyin, birkaç kere duyun. Okey, oldu. Görüşmek üzere. Ciao.